Estağfirullah. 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 El Azim. El Azim. El Kerim. El Kerim. El Rahim. El Rahim. Ellezî. Ellezî. La ilahe. La ilahe İlla hu. İlla hu. El Hayyel Kayyum. El Hayyel Kayyum. Ve etûbü ileyh. Ve etûbü ileyh. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Bugüne kadar olan. Bugüne kadar olan. Hayatımız içerisinde. Hayatımız içerisinde. Ne kadar hata yapmışsak. Ne kadar hata yapmışsak. Günah işlemişsek. Günah işlemişsek. Bunların. Bunların. Her birisinden. Her birisinden. Pişmanız. Pişmanız. Tevbe ediyoruz. Tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi kabul buyur ya Rabbi. Tevbelerimizi kabul buyur ya Rabbi. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Uridul umrete.
Uridul umrete.
Feyessirha li.
Feyessirha li.
Ve tekabbelha minni.
Ve tekabbelha minni.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Senin rızan için.
Senin rızan için.
Umre yapmak istiyorum.
Umre yapmak istiyorum.
Bunu bana kolay kıl.
Bunu bana kolay kıl.
Benden kabul eyle.
Benden kabul eyle.
Amin. Amin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Vel nimete.
Vel nimete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike.